Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Şimdi bu Hyundai Admire'lerde 1-2 sıkıştırınca veya klima açık rampa çıkarken hararet yapması, ibrenin kalkması normal diye bir söylenti var. Bunun olmadığını söylüyorum ben. Şimdi klimamızı açtık. Burdur, Antalya yolundaki üniversiteye çıkan yol var. Full rampa. Bilen arkadaşlar bilir. Şimdi bunu göstereceğiz. Evet. Yapıştıralım gitsin açmadan. Ben bu araçla İstanbul'dan Isparta Burdur gelip gidiyorum arkadaşlar ailece. Klima açık. Yollarda da basıyorum. Yani hiç öyle korkum yok. Arabama bakıyorum. Kendim yapıyorum. Kendim malzememin yetmediği yerde kendi ustama geldikçe yaptırıyorum. Allah'a şükür daha hiç yolda kalmadık. Şu an rampa tırmanıyoruz. Evet. Bakın arkadaşlar. Bunu sırf siz görün diye bu kadar sıkıştırıyorum. Normalde uzun süreli bu şekilde kullanmıyorum. Sıkıştırıyorum ama bu şekilde bu kadar değil. Şimdi bu bir test amaçlı çektiğimiz video. Şu an aracımız hala 4'te. Yolu da göstereyim size. Bakın hararetimizde maşallah hiçbir şekilde oynama, ne bileyim kalkma. O kalkma normal diyen arkadaşlar aracınızda kesinlikle sıkıntı var. Ya suyunuz eksik ya termostatınız arızalı. Şunu selektör al ya.
Yani kesinlikle ya radyatörünüz tıkalı, araba rahat dolaşım yapmadığı için harareti yapıyor. Yani kaldırıyor. Bu aracın termostatı değişti. 10 gün sonra tekrar değişti. Çünkü termostat arızalı çıktı. Yokuş yukarı çıkarken hararet boşa saldığımızda düşmesi yapıyordu. Termostatımızı arızalı çıktı. Tekrardan değiştirdik. Şu an sıkıntı yok. Bakın. Hararetimizde ok gibi sabit durmalı diyorum. Facebook'ta, YouTube'da çektiğim videolarda, yaptığım yorumlarda söylediğimizin de arkasındayız. Bu arabanın radyatörü de 1.3'ün orijinal radyatör boyutunda yani arkadaşlar, küçük. Öyle 1.6 radyatörü falan yok bu araçta şu an. Yani bu 1.3 80 beygir bir araba <coughs> ama çoğu arabaya da kafa tutan bir araba. Evet. Söylediğim gibi aracınızda eğer hararet kalkması, inmesi, sıkıştırınca hararet kalkması falan oluyorsa muhakkak normal değil. Muhakkak bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunlar işte suda eksiklik olabilir, termostat arızalı olabilir, radyatörünüz tıkalı olabilir. Yani bunları kontrol ederekten çözüme ulaşabilirsiniz. Ve bu araçlar kolay kolay hararet yapmaz. Her harareti kaldıran arabanın da ustalarımızın dediği gibi motor açılacak, conta yanmış dediğine inanmayın. YouTube'daki ilk videomda bu arabaya da conta yanık, yetkili servis dahil arkadaşlar buna. Özel serviste, tamircimizde, yetkili serviste Hyundai'nin conta yanık test yaptık dediği bir araç şu. Kullandığımız araç. Ve bu söylentilerin üstünden, bu işlemlerin üstünden bir yaklaşık 7000 ben yaptım, bir 2000 de sen yapmış olsan bir 9-10 bin kilometre oldu. Söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.